Ben doğmadan önce neredeydim? Cevap bakış açısına göre değişir. Ruhsal, felsefi ya da bilimsel yaklaşımlara göre açıklamak istersek, ruhsal yaklaşım der ki, ruh hep vardı. Ruhsal alemdeydi, yaşam amacını bulmak için bir plan yaptı. Doğmadan önce bu dünyada öğrenmek istediği dersleri, karşılaşacağı ruhları, aileyi, eşi ve çocuğu, deneyimleyeceği olayları rehber ruhlarla birlikte planladı. Bu plana ruhsal kontrat ya da ruh planı denir. Ruhların yüksek rehberlerle birlikte yeni yaşamları planlarken ruhun özgür iradesine göre bu planlar yapılır. Ve ruh bu planı gerçekleştirmek için enkarne olur. Yani ete, kemiğe bürünerek bedenli bir varlık olarak dünya yaşamına iner. Kendini tamamlamak için seçtiği yaşam planını ona unutturarak yeryüzüne gönderilir. Yani sen bir bedene doğmadan önce ruh olarak nereden geldiğini unutmayı seçtin. Ve bu dünya o hatırlayışın sahnesidir. Ruhun doğmadan önce var olduğu kaynak ya da ilahi bilinç alanı saf sevgi, birlik ve ışıkla dolu dünyevi sınırların ötesinde bir alandır. Geçiş alanı dediğimiz bardo, yani ruhlar arası boyut denilen bir alandan geçerek gelinir. Bardo fiziksel yaşamlar arasındaki geçiş aşamasıdır. Ruh burada bir süre kalır. Önceki yaşamları değerlendirir, karmasını anlar ve yeniden bedenlenmeye hazırlanır. Bu aşamada ruh yüksek benliğiyle temas halindedir ve bu boyutta zaman kavramı yoktur. Her şey eş zamanlıdır. Ruhun katılacağı ailesiyle ruhsal bağlantılar kurulur. Doğmadan önce bazı ruhlarla ruhsal aile olduğumuz kabul edilir. Bu ruhlarla birçok yaşamda bir araya gelerek anne, baba, eş ve çocuklar olarak yeniden dizilirler. Hepsinin birbiriyle ruhsal bir bağı vardır. Peki ailemizi biz mi seçeriz? Evet, karmik denge için ailemizi seçeriz. Geçmiş yaşamlarımızda kurduğumuz ilişkilerle ilgili karmik borçları ödemek, birbirimizin gelişimine hizmet etmek amacıyla ve tamamlanmak için, dengeye gelmek için bu ruhlarla tekrar buluşuruz. Örneğin bir yaşamda anneniz olan biri bir başka yaşamda kardeşiniz olabilir. Bu ruhsal öğrenme ve gelişim için gereklidir. Ruhsal planımıza uygun olarak sabır, özgürlük, sevgi, bağışlama gibi temel ruhsal temaları deneyimlemek için gereklidir. Bu döngüler en çok aile bağları içinde ortaya çıkar. Ruhsal aileler için karşılıklı ortak ruh anlaşmaları yapılır. Sen benim babam ol, ben de sana bu dersi göstereyim gibi. Bazen zorlukları seçmek gelişimin hızlanması için gereklidir. Travmatik ya da zor aileler ruhun büyük sıçramalar yaşaması için özellikle seçilir. Zorluklar ruhsal cesaretle yüzleşildiğinde en güçlü öğrenimler olur. Peki bu seçim bilinçli mi yapılır? Evet. Ben bu hayatı seçmiş olamam. Bu anneyi, bu babayı ya da bu zorlu yaşam sınavlarını seçmiş olamam dediğinizi duyar gibiyim.
Bunu söyleyen senin bugünkü bilincin. Sen bu seçimi ruhsal boyutta bilinçli olarak ruhun tarafından seçtin. Ancak dünya bilincinde bunu hatırlaman sana unutturuldu. Çünkü fiziksel bedende doğduğumuzda unutma perdesi iner. Bu perde yaşam planının tarafsızca deneyimlenebilmesi içindir. Ancak meditasyonlarla, derin içgörü ve regresyon çalışmaları ile bu seçimleri bazen hatırlayabiliriz. Kısacası ailemiz bir tesadüf değildir. Ruhsal bir seçimdir. Bu seçim ruhun öğrenme planına hizmet eder. Karmik bağları çözmeye yöneliktir ve genellikle sevgiyle yapılır. Bazen bu sevgi zorlu rollerde bile kendini gösterir. Bu yüzden bu karşılaşmalar rastlantı değildir. Ruhsal boyutta hesaplananın yeryüzünde yaşanmasıdır. Bu yüzden hiç hesapta yokken yaşadığımız karşılaşmalar aslında hep hesaplananların yaşanmasıdır. Hiç hesapta yokken karşılaştığımız olaylar, hiç hesapta yokken gittiğimiz yerler, gördüğümüz insanlar, hiç hesapta yokken gelen aşklar, hiç hesapta olmayanlar aslında en çok hesaplananlardı. Hayatımıza giren kişiler çoğunlukla daha önce ruhsal düzeyde tanıdığımız ve birlikte öğrenme niyeti taşıdığımız ruhlardır. Birbirimizin gelişimine hizmet etmek ve tamamlanmak için yeniden bir dizimdir. Bazı felsefi görüşlere göre biz doğmadan önce birlik halindeydik. Birlik bilinci içinde evrensel bilinçle tamamen bütünleşmiştik. Doğum ise bu birlikten ayrılıp bireyselliği deneyimlemek için yapılan bir arayıştı. Bazen doğan çocuklar doğumdan önceki süreci hatırladıklarını iddia ederler. Doğum öncesi hafıza anlatımları sıkça karşılaşılan bir durumdur. Anne karnını seçmeden önce sizi izliyordum diyen çocuklar. Ya da gökyüzündeydim, bir ışığın içindeydim gibi anlatımlar. Belki duymuşsunuzdur. Sonuçta doğmadan önce bir ruh olarak vardık. Ruhsal boyutta yaşıyorduk. Yani bir deneyim için bedenlenmeyi seçtik. Doğum bir hatırlama yolculuğunun başlangıcıdır. Sizin bu konudaki yorumlarınız videonun altında yazarak lütfen paylaşın. Videomu paylaşmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Sevgiyle ve huzurla kalın.